Bu kapılarda koruma olması lazım. Normal değil bu. Bak tezgah bu. Abim dur, yavaş. Abim dur. Bak oyun bu, dur. Burada koruma olurdu abim. Tezgah bu.
Hepiniz gözünüzü dört açın. Tek tek. Haydi beyler. Haydi!
Abim tezgah bu, tezgah. Abim dur. Serhat. Serhat dur. Serhat tezgah bu diye.
Ağam kaçmış olmasınlar.
Ulan nereye kaçacaklar lan koskoca konak?
Ağam Aşır da hastanede. Ziyan Ağa tek başına baş edemem deyip kaçmıştı.
Oo, ağalar. Hoş geldiniz.
Adamları nereye sakladı?
Adamları. Benim canımı almaya gelmediniz mi? Ne o, çoluk çocuğa da mı göz diktiniz?
Ne işler çevirirsen Ziyan Ağa? Ne kurnazlık peşindeysense yeter artık.
Kimsenin saklandığı yok. Bu konak benim. Ben de karşınızdayım.
O zaman de bakalım Ziyan Ağa. Benim karıma, benim mahremime silah çekmek de nedir? Bu mu senin ağalığın?
Haklısın. Ne desen haklısın.
O zaman bu tetiği çekmek de hakkımdır.
Elbet hakkındır. Ama beni bir dinleyeceksin.
Çok geç. Söz, laf bitti. Konuşup anlaşmaya çalıştınız, tamam. Söz verdiniz. Nikah yaptık. Tamam. Ama hala gözünüz kan dökmekte. Madem gözünüz kan dökmekte, ben de bugün bu sorunu kökünden çözmeye geldim. Kansa kan.
Dinleyeceksin dedim.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok dedim.
Ama benim var. Koca konak, kimse yok. Bir ben. Ne bir tuzak, ne bir oyun. Önce bir dinle, sonra ne istersen yap. Gel benimle.
Hele dur Ziyan Ağa dur. Nereye?
Yalnız konuşacağım.
Hani tuzak yoktu?
İki ağa özel konuşacağız. Bunun neresi tuzak?
Abim.
Tamam. Tamam. Gözünüzü dört açın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.